Merhaba arkadaşlar, bugün Mortis'le Trickshot Challenge yapacağız. Yanımda Serdar var.
Merhaba arkadaşlar, ben de Bibi aldım. Ben de Bibi ile bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Yapıştır.
Ben maksimum neye gelmişim? Ben maksimum
Bayağı bir şey verdi lan oradan.
ben maksimum gizemliye gelebilmişim.
Bana şey verdi. Efsanevi Star hediyesi.
Bana şey verdi.
Ha, kredi çıktı lan. Hadi bak.
Pro kostümü verdi bana. Bayağı tamam, Mortis haritası abi işte. Mortis ile Bibi haritası.
Mortis gider bari ya elmas kapmacada.
Ya bizimki ne yapıyor ya? Bizim eleman. Dehşet abi, görüyor musun işte?
Bak bak şimdi beni izle, hiç ellemeyin. Hiç ellemeyin kardeşim. Hiç. Hadi bakayım.
Of of of, dehşet dehşet Mortis.
Hadi bakayım. Ya R Z M mi oğlum lan?
R Z M misin kardeşim?
Şöyle bir. Şunu da bir alalım.
Bitti bu arada herhalde.
Gitti.
Ben ortada zaten böyle dursam da beni kesemeyecekler.
<laughs>
Dehşet arkadaşlar, dehşet. Ezvin iki yüz kredi verdi ya. Devam devam. Abi inşallah şu şey gelmez ya. Neydi şu? Aha, savaş topu.
Ha, hadi bak. Bugünkü harita tam da.
Aha, bizim harita. İşte bizimki.
Aynen. Ama bak ben yine yasaklama yerim gidiyordu. Dur ben şuradan Mortis'i alayım.
Aman ha. Rakipler dehşet. Ama biz daha dehşetiz. Dehşet. Gördünüz mü ne yaptığımı?
<laughs> Aga ileri at ben. Bana at. Helal zaten <laughs> attı adam.
Of of of, ikisinin arasından geçiyor. İşte abi görüyorsunuz işte, gerçek oyuncular biziz oğlum. Bu piyasadaki en gerçek oyuncular.
Yapıştır.
Kapıyı kapat giderken kapıyı. Evzi Arkadaşlar devam ediyoruz. Bounty ne demekmiş? Bakayım internetten ya. Şu an Hura şokta. Hura bize bayağı bir küfrediyor. Gerçi ne karşı takım da gerizekalıymış. Çok iyi şeyler almamışlar.
İşte Allah'tan herkes gerizekalı.
Aynen. Helal kanka.
Harbi. <laughs> Neyi bekletiyor oğlum atsana.
Hadi vurun. Helal. Ya gel buraya. Hırsını.
Ah gitti Niko.
Aga uçmasın.
Uçmadı uçmadı. Bu arada yedi bin pingle mi geliyor kanka sana?
Lan Edgar. Ben de ping efsane ya şu an.
Abi ne olur elmas kapmaca gelmesin ya. Ama şahane oynuyoruz bu arada yani gençler. Buraya kadar izlediyseniz kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın.
Frank benim işim.
Aşağıdan geliyor değil mi o Tara?
He, aldım bunu. Alamadım bunu. Ah aldım.
Ya şu Mortis alıp alıp götürüyor ya.
Zaten ya Mortis iyi gidiyor burada.
Aha Mortis alın, Mortis alın. Mortis.
Aldım.
Helal. Kaç kaç. Aşağı kaç. Yukarıda uğraşma, aşağı kaç direkt.
Aga ha. Az daha gidiyordum. <laughs> Al onu hadi.
Benim ekranı nasıl gördün sen?
Bilmiyorum ben tabletteyim ya belki daha mı büyük acaba?
He- Herhalde. Hadi bir tane kaldı ya. Kanka ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Ben de ben de sıkıntı yok. Aga şuna yardım et. Şuna yardım etmeniz lazım.
Aga, aga, aga kaç, ne yap ne et kaç. Doğdum doğdum.
Tamam tamam.
Hı? Abi ortadakileri almamız lazım.
Frank aldım mı?
Adamlar da altı tane kaptı. Hadi helal dokuz.
Hayır hayır hayır. Aga ben öleceğim. Koş almanız lazım onları.
Aga, aga.
Koş koş.
Abi, bu sefer başaracağız.
Ya dur oğlum orada bir acele ettik. Yapacağız şimdi.
<laughs> Aga bir şey değil mi? Burada Bibi almak.
Çak ama iyi oldu.
Aynen. Çak çak iyi oldu bak.
O gidiyor ya kasaya.
İyi zekiymiş. Gerçi adamları da kesemeyeceğiz.
Gidiyor.
Güzel. Bak.
Ah itiyi atamadım.
Öldü öldü. Hepsini aldım. Görüyorsunuz mu bakın hasaya, hasaya.
Biz kasaya vuramayacağız ki.
Ne? Ben vurdum kanka gittim bak.
<laughs> Biz kasaya vuramayacağız da pek.
yüzde seksen dokuza indirdim kasayı. Ben buraya geçirtmiyorum adamları.
Evet. Bizim Çak'ın vurması lazım.
Bizim Çak vuruyor vuruyor. Bak bak gören Çak ne yaptı. Uy, ona nasıl güzel yedirdik. Bizim Çak iyi iş yapıyor ha bak. Gelecek o Çak buraya dur.
Oğlum şu bitsin artık ya. Aga şeyi kırmamız lazım taret.
Kırıyorum. Kıramadım kanka.
Yapma be.
Kıramadım.
Yaklaşamıyorum ki ben tarete.
Neyse onlarınki daha düşük.
Ya onun ölmesi lazım hoş.
Siz kasaya odaklanın. <laughs> Adam toz duman oldu.
Hadi bak. Abi bak şuna gel bir.
Aldım aldım. Aha hadi alıyoruz hadi.
Herhalde bitirdi mi?
Bitiremem.
Ultini alsana sen mi?
Hayır çak gitti. Aha, attım.
Tamam bitti.
Benim ultimi aldı, çak mı aldı?
İkisi birden vurdu, bilmiyorum artık kim alır.
Burayı çok merak ediyorum. Of bu arada altın oldum ha.
Videoda gözüktü de benden bakalım.
Ha senden bakarım. Aa dur bir dakika, bana bir şeyler gelmiş, bir açayım. Devam ki. Türkiye videodayız kardeşim. Abi bu knockout değil mi?
Biz yaklaşamayacağız ki. Aga beni dondurmaya geliyor.
Abi beni aldılar. Aha alırsın kanka.
Ah be.
Bir ultin de olsaydı almıştık ya.
Ya Türkiye ne yapıyorsun Türkiye?
Abi ama karşı taraftakileri görüyor musun abi? S K kulübünde.
Geliyor. Gerçi biz de N V S kulübünde
Aynen bizde N V S açılımını bilmiyorum.
doğru değil.
Ama
Ne versiyon muydu öyle bir şey?
New Virgin kulübündeyiz arkadaşlar.
E, new version arkadaşlar.
Türkiye senin oynayacağın oyunu.
<laughs>
Türkiye ne yapıyorsun Türkiye? Türkiye hayır oraya gitme. Türkiye.
Abi ultiyi nasıl atmadı ya?
Türkiye. Çıldırmalık yemin ederim. Devam. K.
O zaman bir girelim bir daha ya.
Şimdi konsepti bozma zamanı. Şimdi bittiniz oğlum bekleyin.
<laughs>
Rico alıyorum kanka ben.
Tamam bakalım. Son maçta böyle olsun ya, bir göstereyim.
Sen de al, sen de bir şey al. Bir dakika günlerini göstereyim. Az önce bize az önce bize dalga geçtiler.
Tik alacağım.
<laughs> Ha bu arada Hank var dikkat edin ha.
Aynen oğlum şimdi gelin.
Barley öldü bu arada. Barley'i alın ha. Dikkat.
Bizimki öldü ya.
Ya şu nasıl ya? Adam yukarıda Çanakkale savunması veriyor. <laughs> Aha aha.
Aga bana tek atar o.
Aldık kanka ne olur al kanka ne olur.
Alırım ya ben de.
Ay keşke şeyli ulti ataydın. Aha gitti gitti kenara sıkıştı kenara sıkıştı çıkartma onu oradan.
Hipere saklıyorum ya. Tamam.
İşte be helal olsun kanka be işte.
Oğlum zaten oynarız da biz challenge yaptık diye şimdi yani.
Abi bir dislike'ını atsana sen de. Atamadım da neyse. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Buraya kadar da ben size like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Allah'a emanet.